Bir yılbaşı gecesiydi. Dondurucu ve kavurucu bir soğuk vardı. Bu soğukta küçük bir kız çocuğu yalın ayak yürüyordu. Yoldan geçenler paltolarının yakasını kaldırmışlar, atkılarına bürünmüşler, hızlı hızlı yürüyorlardı. Kimi evine geç kalmış acele ediyor, kimi yılbaşı için bir eğlence yerine gidiyordu. Çocuklar etrafta bir o yana bir bu yana koşuyorlar, birbirlerine kar topu atıyorlardı. Gecenin zevkini sanki sadece en çok onlar çıkarıyorlardı. Kahkahalarla gülüyorlar, sevinçle haykırıyorlardı. Küçük bir kız çocuğu vardı ki, gelip geçenler onun farkında değillerdi. Küçük bir kız çocuğu. Saçı başı dağılmış, elbisesi yama içinde. Yırtık pırtık, yoksul küçük bir kız çocuğu. Bir kapının önüne soğuktan büzülmüş, çıplak minik ayaklarını altına almıştı. O kadar soğuktu ki, soğuktan morarmış, tir tir titriyordu. Üzerinde oturduğu taş basamakta buz gibiydi. Minik kız sanki donmuş bir buz parçası kesilmişti. Geniş bir mukavva kutunun içine sıralanmış kibrit kutularına bakarken üzülüyor, gözleri yaşarıyordu. Evet, bu bir kibritçi kızdı. O gün bir tek kutu bile satamamıştı. Satsa birkaç kuruş para kazansa hiç durmadan kalkıp evine gider. Annesiyle birlikte hiç olmazsa bir kase sıcak çorba içerdi. Gidemiyordu. Çünkü annesine hiç kibrit satamadığını söyleyemezdi. Soğuktan, üzüntüsünden titreyen incecik sesiyle "Kibrit var, kibrit" diye bağırıyordu. Sokaktan geçenlerin hiçbiri dönüp bakmıyordu. Herkes o kadar vurdum duymaz kendi derdindeydi ki bu küçük kızı gören bile yoktu.
Ayakları o kadar üşüyordu ki şimdi ayağında terlikleri olsaydı. Biraz önce sokak sokak dolaşırken hızla geçen bir arabanın önünden kaçmış, kaçarken terlikleri ayağından fırlamıştı. Karşı kaldırıma geçtikten sonra dönüp bakmış, yaramaz bir çocuğun terlikleri alıp kaçtığını görmüştü. Çocuğun arkasından seslenmişti. Fakat çocuk alaylı alaylı söylenerek koşarak uzaklaşmıştı. Kibritçi kız bunun üzerine bir kapının girintisine sığınmış, oraca kıvrılıp oturmuştu. Parmakları soğuktan uyuşmuştu. Kibrit kutularını elinde güçlükle tutuyordu. Kız bu acıya dayanamadı ve kutulardan birini açıp bir kibrit çıkardı. Parmakları soğuktan uyuşmuştu. Kibrit çöpünü elinde güçlükle tutuyordu. Eli titreye titreye çöpü duvara sürttü. Kibrit birden alev aldı. Tatlı, yumuşacık, turuncu bir alevdi bu. Zavallı kız bir kibriti elinden öbür eline geçirerek parmaklarını ısıttı. İçi de ısınmıştı. Sanki gürül gürül yanan bir ocağın karşısındaydı. Gözlerini aleve dikmiş, düşlere dalmış, sanki rüya görmeye başlamıştı. Güzel, sıcacık bir odada, büyük bir sobanın karşısında ellerini ısıtıyordu. Arkasında kocaman bir hırka, ayaklarında kürklü terlikler vardı. Isınmış, terlemeye bile başlamıştı. Derken kibrit birden sönüverdi. Kibritin sönmesiyle o tatlı düşler de sona ermişti. Küçük kızın parmakları yeniden donmaya, uyuşmaya başlamıştı. Bir kibrit daha yaktı. Bu sırada soğuk bir rüzgar esti. Kız kibrit sönmesin diye duvardan yana döndü. Öbür elini duvara siper etti. Aleve bakarken karşısındaki duvar sanki eridi ve birden açıldı. İçerisi göründü. Geniş bir odada bembeyaz bir örtü serilmiş masanın üzerinde tabak tabak yiyecekler dizilmişti. Sofrada altın gibi parlayan şamdanlar yanıyor, odayı gündüz gibi aydınlatıyordu. Küçük kızın gözleri masanın ortasındaki büyük bir tabağa yerleştirilmiş hindi kızartmasına dikilmişti. Ağzı sulandı. Elini oraya doğru uzattı. Kibrit yana yana sonuna gelmişti. Parmağını yakıyordu. Kızcağız çöpü yere atıverdi. Atmasıyla birlikte yılbaşı sofrası siliniverdi. Gözlerinin önüne taş duvar yeniden dikildi.
Kibritleri bitmek üzereydi ama ısınmak için o bir kibrit daha yaktı. Bu sefer bir yaz gecesine gitti aniden. Kibritçi küçük kız bir ağacın altında oturmuş yıldızlara bakıyor, altındaki toprak gündüz güneşten ısınmış fırın gibi yanıyordu ve kız iliklerine kadar ısındığını hissediyordu. Küçük kız gözlerini yıldızlardan ayıramıyordu. Uzaktan öten gece kuşlarının sesleri geliyor, kurbağalar hep bir ağızdan bağırıyorlardı. Derken bir yıldız daha kaydı. Gökyüzüne geniş bir yay çizerek uzaklaştı, söndü. Kızcağız, işte biri daha öldü diye mırıldandı. Geçmiş günlerden birinde ninesi şöyle söylemişti. Her yıldız kaydığında yeryüzünden biri ölürmüş. Ninesini bir daha görebilmek için bir kibrit daha çaktı. Soğuktan kaskatı kesilmiş, beyni durmuştu. O şimdi sokak ortasında olduğunu unutmuş, düşler dünyasına dalmıştı. Kibritin alevinde yine ninesini görüyor, onun sesini işitiyor gibi oluyordu. İşte ninesi geliyordu. Lapa lapa yağan karların arasından melek gibi iniyordu. Geldi, geldi. Kollarını açtı, torununu kucakladı, aldı göklere doğru götürdü.